Merhabalar, ben Bora Arslan Türk. Bu videoda dikdörtgende açıortayların oluşturduğu dörtgenin kare olduğunu ve bu dörtgenin köşegeninin, yani bu karenin köşegeninin dikdörtgenin kenarları farkı olduğunu, büyük kenar eksi küçük kenar olduğunu, biz burada büyük kenarı A kabul ettik. Yani A eksi B olduğunu ispatlayacağız. CMB üçgenine dikkat edelim. 45 45, burası 90 olacaktır. Yine benzer şekilde ters açı olduğu için burası da 90 derece. AKD üçgeninde de yine 45 45 90 üçgeni olduğu için buralar 90 derece olacak. Yine ANB üçgeninde de 45 45, burası 90 derece. DLC üçgeninde de 45 45 ve burası 90 derece olacak. O halde benim KLMN dörtgenim bir dikdörtgen. Dikdörtgen olduğunu göstermiş olduk. Yine CMB üçgenine dikkat edersek 45 45 90 üçgeni, ikizkenar dik üçgen, hipotenüsü B ise dik kenarları B bölü kök 2 ve B bölü kök 2 olur. Aynı şekilde AKD üçgeninde 45 45 90 üçgeni, burası da B olacağı için dik kenarları B bölü kök 2 B bölü kök 2 olur. Biraz daha güzel yazalım. Şimdi ANB üçgenine dikkat edelim. O da 45 45 90 üçgeni. Hipotenüsü A ise dik kenarları, yani şuradan şuraya kadar A bölü kök 2 olur. Benzer şekilde diğer dik kenarı da A bölü kök 2 olur. O zaman KN ne olur? KN uzunluğu A bölü kök 2 eksi B bölü kök 2 olur. A bölü kök 2 eksi B bölü kök 2, yani A eksi B bölü kök 2 olur KN uzunluğu. A eksi B bölü kök 2 oldu. Benzer şekilde MN uzunluğu da A bölü 2 eksi B bölü kök 2 olduğu için burası da A eksi B bölü kök 2 olacaktır. Diğer taraftan DLC üçgenine bakarsam, DLC üçgenini dikkate alırsam bunun da hipotenüsü A olduğu için yine LC uzunluğu, şuraya yazalım. LC uzunluğu fazla şekil karışmasın, A bölü kök 2 olacaktır. LC uzunluğu A bölü kök 2 ise LM uzunluğu A bölü kök 2 eksi B bölü kök 2 olacağından, A bölü kök 2 eksi B bölü kök 2 olacağından yine A eksi B bölü kök 2 olur.
Dolayısıyla şu uzunlukta A eksi B bölü kök 2 oldu. Benzer şekilde KL uzunluğu da A kök 2 eksi B kök 2 olacağından A eksi B bölü kök 2 oldu. Yani KLMN dörtgeninin dört kenarı da eşit oldu. Dolayısıyla kare olduğunu şu an göstermiş olduk. Peki köşegeni ne olacak? Köşegenini çizelim. Yani KM'nin uzunluğu ne olacak? Kare olduğu için buralar 45 45 olacaktır. Dolayısıyla KM uzunluğu A eksi B bölü kök 2'nin kök 2 katı olacaktır. KM uzunluğu eşittir A eksi B bölü kök 2'nin kök 2 katı olacağı için KM uzunluğunda A eksi B olmuş olur. Böylelikle hem oluşan dörtgenin kare olduğunu hem de köşegenin dikdörtgenin uzun kenarı eksi kısa kenarı olduğunu ispatlamış olduk.